Araya fazla girdim ama bayrama müsaade eder misiniz? Bir hatıram var. Selahattin abi onu duymak istiyordu, onun için anlatacağım. Bir Ermeni arkadaşım var da aramızda bir konuşma geçti. Şimdi ben New York'tayım. Cidden o günlerde Nurlar'la fevkalade İslam'a hizmet eden aziz kardeşimiz Patterson'ın bir başka şehirde bulunuyor. Ve ben ilk defa New York'tan Patterson'a gideceğim. Selahattin Bey'i aradım telefonla. Dedi şimdi sana nasıl geleceğim? O bana tarif etti. Bu tarzda Patterson'a geleceksiniz. Böyle bir yere geleceksiniz. İşte orada bekleyiniz. Hemen birisi alacak sizi bana getirecek. Tamam, teşekkür ederim. Tarif üzerine Patterson'a gittim. Tam arzu ile noktaya geldim. Biraz sonra bir araba geldi. Dedi Ali Bey siz misiniz? Evet. Selahattin Bey gitmek istiyorsun. Evet. Buyurun arabayı dedi. Sizi ben götüreceğim. Bindim. Çok böyle tatlı, böyle letafetli bir insan. Hayret. Biraz sonra Uçar Bey, Türkçemi nasıl buldunuz dedi. Böyle deyince hayret ettim. Benim gibi Türkçe konuşuyor. Dedim çok güzel, benim gibi konuşuyorsunuz. Ona hiç iltifat etmedi. Oh yeah diye konuşmaya başladı. Now you are living in USA. Amerika'da ikamet ediyorsunuz. İngilizceniz nasıldır diye sorunca ben de birkaç cevap verdim. Ha dedi özür dilerim Türkçe. Şimdi bir resmi geçip devam ediyor. Özür dilerim dedi. Şimdi siz nereden geldiniz? Dedim Almanya'da geldim. Ya niye işin başından demedin? Die Deutsche Sprache geht mir ganz gut. Başladı Almanca konuşmaya. Ben de Almanca konuştum. Çok geçmedi. Ha Uçar Bey dedi özür dilerim. Siz dedi Selahattin Bey'e gidiyorsunuz. Selahattin Bey'e gittiğin için, Türkiye olduğu için Müslümansınız değil mi dedim, Müslümanım. Ya da aslında yanlış başladık. Başladı şimdi. Yümkini enneteken yok Arabiyeti fusha. Başladı Arapça konuşmaya, Farsça konuşmaya. Ben de ona refakat ettim. Fakat Ermeni devam etti Ali Sert Hocam. İspanyolca konuşuyor, ben Fransızca konuşuyor. Dedim bir dakika lütfen. Dedim şimdi ben ifadeyi değiştiriyorum. Yani siz bir gayeye doğru hareket ediyorsunuz. Yani bu kadar lisanların birbiri arkasında resmi geçit yapmasında bir gayeniz var. Dedim ben onu dinlemek istiyorum. Muhatabım Bay Ermeni birden ciddileşti. Burada arabayı park edebilir miyim dedi. Buyurun dedim. Park etti ve döndü bana. Bana bak dedi. Bakıyorum size. Ben dedi bir Ermeniyim. Merhaba dedim Bay Ermeni. Dedi bakınız siz sadece benim bildiğim lisanlardan birkaç tanesini dinlediniz. Eğer acele etmeseydiniz daha böyle çok lisanlar bildiğimi görecektiniz. Hem anladınız ki ben bu lisanları çok iyi biliyorum. Ama bu sadece bana ait olan bir meziyet değil. Siz bugün Amerika'da hangi Ermeniyle karşılaşsanız belki onların içerisinde en zayıfı benim. Ta Türkiye size mezar oluncaya kadar ve bize de Ermenistan oluncaya kadar bu savaşımız devam edecektir. Bay Ermeni, biraz uzunca konuştunuz ve hemen size bir sual sormak ihtiyacını duyuyorum. Eğer benim soruma da cevap verirseniz size teşekkür ederim. Buyur. Dedim nereden geliyorsunuz?
Fabrikadan geliyorum. Beni Selahattin Bey'e bıraktıktan sonra işiniz bitiyor. Sonra nereye gideceksin? Evime gideceğim. Dedim Bay Ermeni. Değil bu kadar lisan. 10 bu kadar lisan bilseniz yine ne Türkiye'yi bize mezar edebilirsiniz ne de kendinize Ermenistan. Neden? Dedim Bay Ermeni. Bakınız ben Türkiye'den Amerika'ya davama hizmet için gelmişim. Şimdi Selahattin Bey vesilesiyle hedefime yürüyorum. Türkiye'den Amerika'ya gayesi davası için gelip hedefine yürüyen bir adamı fabrikadan evine giden bir işçi mağlup edemez. Anladınız mı? Bana böyle baktı. Ben de ona böyle baktım. Bir dakika baktık. İstifini bozdu. Arabayı çalıştırdı. Ta Selahattin Bey'e kadar hiç kelime yok. Sukut. 15 dakika. Şimdi Selahattin abi Bay Ermeni'yi tanıyor tabii. Aynen böyle dedi. Ulan Ermeni, misafirimi rahatsız etmedin değil mi? Ermeni'nin mecali bitmişti. Selahattin Bey, vallahi Türkiye'nin işi kolay ama bu Nurcular olmaz. Anladın mı? <laughs>